Marvel Sinematik Evreni hayatlarımıza sistematik olarak girdiği günden beri birçok sinema eleştirmeninin, Geek'in ortalama sinema izleyicisinin ve aksiyon bağımlılarının sinema tatminini sağlayabilecek filmler üretti. Bu filmlerin bir kısmı başyapıt seviyesinde ilgi görürken kimileri ise sıradan bir süper kahraman filmi olmaktan öteye geçemedi. Eksikleriyle ve fazlalarıyla Marvel Sinematik Evreni Avengers Endgame'in ardından dördüncü aşamasına girdi. Marvel Studios ve bu çatı altında çalışan isimler Marvel'ın dördüncü aşamasının dünyadan uzaklaşıp artık kozmik evrene ve orada bulunan kozmik varlıklara uzanacağını açıklamışlardı. Bu aşamanın ilk filmi iki bin yirmi birin Kasım ayında vizyona giren Eternals filmiyle oldu. Eternals yani Sonsuzlar adından da anlaşılacağı üzere Marvel evreninin yaratılması rolü olan Celestial ırkının ve onların yarattığı kozmik ve göksel varlıklar olan Eternal'ların hikayesine odaklanıyor. Avengers Infinity War'dan hatırlayacağımız üzere ilk olarak evreni var eden altı saf kristalin paylaştığı enerjiyle kendi gücü ve kendi zihni olan varlıklar oluştu. Bu varlıklar evrende düzeni sağlamak, galaksileri ve gezegenleri oluşturmak, ayrıca ırkların kontrolünü sağlamak üzere ulvi bir görev edindiler. Bu ırklardan biri olan Celestial'lar evrendeki göksel varlıkların en bilinenlerindendir. Deviantları ve Eternal'ları onlar yaratmıştır. Ancak daha sonra Deviant ırkının vahşi ve yıkıcı bir ırk haline gelmesiyle Eternal'ları onlara karşı savaşmaları için görevlendirmişler ve bu savaşın içine insanlar da dahil olmuştur. Film alışık olduğumuz dünya içerisindeki Avenger'ları ve diğer kahramanları bırakıp yeni ve çok sayıda kozmik karakterleri izleyiciye tanıtıyor.
Zamanı geldi.
Bunu yaparken filmin içerisinde hangi karakterlerin hangi ırktan ve kim olduğunu, hangi süper güce sahip ya da hangi amaca hizmet ettiğini anlayabilmek seyirci açısından gerçekten zor. Yönetmen Chloé Zhao filmde karakterleri tanıtmak bir yana karakterlerin bazılarının hikayesine ve duygusal derinliklerine seyirciyi ikna edemiyor. Marvel evrenine hakim olmayan bir izleyicinin filmi ilk izleyişinde anlayabilmesi gerçekten çok zor. Filmin açılışında Celestial ırkından kozmik bir varlık olan Arishem the Judge'ın yani Yargıç Arishem'in Eternals ırkını yaratmasını ve Deviantlarla savaşması için dünyaya gönderilişini görüyoruz.
Eternal'lar uçma, zihin kontrolü, enerjinin kullanımı, lazer fırlatma, ışık hızında seyahat etme gibi bazı özellikleri kullanabiliyorlar. Dünyayı korumakla görevlendirilen Eternal'lar milattan önce beş bin yılında Ayak liderliğindeki Ikaris, Phastos, Gilgamesh, Druig, Makkari serisi Kingo, Sprite ve Thena'dan oluşan grubuyla beraber Mezopotamya bölgesine geliyor. İsimlerden de anlaşılacağı üzere bazı karakterlerin isimleri Yunan ve Sümer mitolojisinden benzerlikler taşıyor. Sümerlerin efsanevi kralı Gılgamış ya da Yunan demircilik tanrısı Hephaistos filmde Phastos olarak geçiyor arkadaşlar ve Angelina Jolie'nin hayat verdiği Thena, Yunan mitolojisinde Athena gibi örnekleri oluşturuyor. Filmde yapılan göndermeler de gerçek hayatla birebir uyumlu ve başarılı bir şekilde yansıtılmış. Kral Arthur, Nuh Tufanı, Superman, Thanos evrendeki canlıları yok ederken neden yardım etmedikleri gibi birçok gönderme seyirciyi etkileyecek ve düşündürecek düzeyde. Marvel'ın her filmindeki ana dinamiklerinden olan espriler ise filmin içine gayet iyi yerleştirilmiş. Eternal'lar dünyaya gelince burada yaşayan az sayıda insan grubunu deviant saldırılarından koruyor ve insan Eternal karşılaşması ilk defa gerçekleşiyor. Filmin yumuşak ve sessiz girişinin ardından Mezopotamya'daki savaş sahnesiyle devam etmesi tadında bir aksiyonu barındırıyor. Bu sahneden sonra film seyirciyi sürekli flashback sahnelerle geçmişe ve şimdiye götürüyor. Sahnelerin bağlanışı ve kurgusu olay örgüsünü takip etmek açısından biraz zayıf kalmış olsa da müthiş bir görsellik yakalamış. Mezopotamya'dan Babil'in asma bahçelerine, Orta Çağ'ın karanlık yıllarından İkinci Dünya Savaşı sırasındaki Hiroşima'ya kadar birçok mekanı kahramanlarımızın yolculuğunda görebiliyoruz. Son olarak bin beş yüz yirmi birde son deviyantı yok ettiklerini düşünen kahramanlarımız beş yüz sene gibi bir süre boyunca huzur içinde hayatlarını sürdürüyorlar. Ancak günümüze gelindiğinde kendini iyileştirebilen, konuşabilen, evrim geçirmiş bir deviyantın ortaya çıkmasıyla Eternal'lar acil bir şekilde toplanıyor ve dünyayı tekrar kurtarmak için mücadele veriyorlar. Filmde çeşitli tarihlerde ortaya çıkan deviyantların tasarımı muhtemelen Alien'deki yaratıklardan ilham alınmış. Film gerçekten izleyiciyi germeyi başarıyor ve oldukça saldırgan görünüyorlar. Ancak günümüzde ortaya çıkan ve evrim geçiren Deviant filminin kötü kahramanı olmak açısından oldukça yetersiz kalıyor. Filmin belirli yerlerinde ortaya çıkıp karakterlerimizin başlarına bela olmaktan öteye geçemiyor. Bu yüzden Filmde akılda kalıcı bir kötü karakter sahnesi izleyemiyoruz. Özellikle IMAX'te izlerseniz filmdeki her detayın gerçekçi seslendirmelerle bir o kadar doğal durduğunu fark edebilirsiniz. Ancak filmi üç D izlemek ekranlardan yansıyan ışığın daha da azalmasına sebep olacağı için iki D ve IMAX olarak izlemek en doğru tercih olacaktır. Öte yandan filmin müzikleri ve tüm Marvel filmlerin belki de en kötüsü arkadaşlar. Bir diğer konu ise yönetmenin filme olan yaratıcı dokunuşlarının belirgin bir şekilde görünüyor olması. Filmin renk paletlerinin yumuşak renklerden oluşması stüdyo çekimi olan sahnelerin izleyicilerin gözünü yormamasını sağlamış. Doğal ortamların kullanımında doğru tercihler yapılmış ve filmin jeneriğinde gerçekten göze estetik gelen görüntüler kullanılmış. Filmin hikayesine dönecek olursak Ajak'ın şüpheli şekilde ölümüyle beraber grubun içinde bir Eternal'ın yaratılışlarıyla ve amaçları ile ilgili gerçekleri diğerlerinden sakladığı ve yaratıcıları olan Arishem'e olan gizli sadakati ortaya çıkıyor. Celestial'ların her oluşturduğu gezegenin içinde bir göksel varlığın hayat bulduğu ve bunun sonucunda o gezegenin yok olduğu öğrenilir ve insan ırkına fazlaca bağlanıp bu dünyada yaşamaya alışan kahramanlarımız bu dakikadan sonra yaratıcılarına baş kaldırmaya ve itaat etmemeye karar verirler. Son olarak filmdeki kahramanların kostümleri biraz gösterişsiz olmuş olsa da genel olarak rahatsız etmiyor. Filmin sonunda artık Marvel ile ikonikleşen iki adet After Credits sahnesine yer verilmiş. Bunları izlemeden salonu kesinlikle terk etmeyin arkadaşlar. Eternals, Marvel Sinematik Evreni'ne yakışan bir film mi diye sorarsanız ne evet ne de hayır diyebilirim. İyi ve kötü yönleri olan ortalama bir film olmuş ancak Marvel evreninin tarihini merak edenler ve yeni süper kahramanlarla tanışmak isteyen hayranlar için bu film bir tanışma hikayesi. Devam filmleri ise daha gelişkin bir hikaye örgüsüne sahip olacaktır kanaatindeyim.